Merhaba arkadaşlar, benim adım Efe. Bugün sizlerle <clears throat> Mad Hatter oyuncaklarını tanıtacağız. Ege bu videoda olamayacak ama belki bir sonraki videomda olabilir. Evet, biz oyuncağı gösterelim. Arkadaşlar, Mad Hatter oyuncağımız burada. Bu Mad Hatter'ın bir şey yakalayıcısıydı ama şimdi pek aklıma gelmiyor ismi. Arkadaşlar, bu 30 TL'den 5 TL'ye inmiş. İndirim olmuş yani. Biz de o yüzden aldık. Biz kutuyu açalım arkadaşlar. Sonra ben videoyu tekrar başlatırım. Evet arkadaşlar, oyuncaklarımız burada. Şu şekilde. Rozetler de böyle arkadaşlar. Pek gözükmüyor biliyorum ama bu az bir şey gözüküyor galiba. Pek ışık yok arkadaşlar çünkü salona geçtim ben. <clears throat> Salonda tek bir lamba olduğu için böyle oluyor. Arkadaşlar, bunları şöyle arkasına takıyorsunuz rozetlerini. Bakın şimdi gözüküyor rozetler. Ondan sonra da şöyle bastırıyorsunuz. Zaten o kendisi yapıyor. Böyle sırayla koyuyorsunuz arkadaşlar. Koleksiyon yapabilirsiniz istiyorsanız. Evet, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz.